Var mı beni içinizde tanıyan? Yaşanmayan, yaşanmadan çözülmeyen sır benim. Kalmasa da şöhretimi duymayan kimliğimi tarif etmek zor benim. Bülbül benim lisanımla ötüştü. Bir gül için can evinden tutuştu. Yüreğime toroslardan çığ düştü. Yangınımı söndürmedi kar benim. Niceler sultandı. Kraldı, şahtı, benimle değişti talihi bahtı. Yerle bireylerim tac ile tahtı, akıl alma sünerlerim var benim. Kamil iken cahil ettim alimi, vahşi iken yahşi ettim zalimi. Yavuz iken zebun ettim selimi, her oyunu bozan gizli zor benim. Yeryüzünde ben ürettim veremi. Lokman hekim bulamadı çaremi. Aslı için köle eyledim Kerem'i. İbrahim'in atıldığı kor benim. Sebep bazı Leyla, bazı şirindi. Hatrım için yüce dağlar delindi. Bilek gücüm Ferhat ile bilindi. Kuvvet benim, kudret benim, fer benim. İlahimle Mevlana'yı döndürdüm. Yunus'umla öfkeleri dindirdim. Günahımla çok ocaklar söndürdüm. Mevla'danım, hayır benim, şer benim. Benim için yaratıldı Muhammed. Benim için yağdırıldı o rahmet. Evliyanın sözündeki muhabbet, Enbiyanın yüzündeki nur benim kimsesizim. Hısmım da yok, hasmım da. Görünmezim, cismim de yok, resmim de. Dil üzmezim, tek hece var ismimde. Barınağım, gönül denen yer benim. Benim adım, benim adım aşk. İyi geceler efendim.